Merhabalar. Bu videoda Salome Meca'da hidrostatik basınç nasıl uygulanır onu göstereceğim. Buradan uygulamayı açıyorum. Aslında daha önce yaptığımız böyle bir parça vardı simetri için. Yine aynı simetri bir parçanın üzerinden gideceğim. Bunu dört tarafından simetri çarpı tanımlamıştım. Yine aynı şekilde buraları sabitlemiştim. Bunlar kalacak. Ben sadece üstteki yüzeye hidrostatik basınç uygulayacağım. O yüzden üstteki yüzeyi bir ayrı grup oluşturacağım. Diğerleri kalacak. Sadece buradaki yüzeyi ikisini beraber seçmiştim. Sadece bunun tekini istiyorum. Buradan grup oluştur diyorum. Yüzeye geliyorum. Bir tarafa tutuyorum. Bunları tek tek seçiyorum. Ekle diyorum. 4 tane yüzey geldi. Başka bir işim yok. Uygula kapat diyorum. Kaydedeceğim. Mesh kısmına geçiyorum. Daha önce de böyle mesh yapmıştım. Bunu aynı şekilde kullanacağım. Herhangi bir değiştirmem gerek yok. Sadece mesh'in altında gruplarda yüzey eksik. Üst yüzey ayrıca tek başına ekleyeceğim. Bir grup oluştur diyorum. Burada element şimdi seçiliyken üst yüzeyi seçiyorum. Almadı. Bir daha tıklıyorum. Tamam. Başka bir şeye gerek yok zaten. Uygula kapat diyorum. Yine kaydedeceğim. Artık hesap kısmına geçebilirim. Daha önce bu simetri için yaptığım hesaplar duruyor. Bunları değiştirmeyeceğim zaten. Sadece şurada yük bir basınç uygulamıştım. Üstteki yüzeye ve alttaki yüzeye. Birazdan sadece bunu değiştireceğim. Şimdi bir hidrostatik basınç tanımlamam gerekiyor. Buradan define function fonksiyon tanımlıyorum buradan. Burada hidrostatik basınç tam burada 0 olacak. Tam Y yönünde gidecek. Tam burada da yani 4 metre, yani bunun boyu 4 metre. 4 metre sonra da maksimum olacak.
Maksimum değeri rho çarpı G çarpı H. Buradaki H yüzey, yani yüzeyin derinliği, buradan Y yönündeki boyu, G yerçekim, Rho da yoğunluk. Ben burada su yoğunluğu, yani suyun yoğunluğunu alacağım. Hesapladığım zaman en büyük değer, yani maksimum değer. Burada önce seçeceğim. Yani Y yönünde olacak. Y'yi seçiyorum. Buradan değerlerini gireceğim. Sıfırda önce sıfıra seçmem gerekiyor. Bu arada bunların sırasını bozarsam belki hata verebilir. Önce 0 olmasını istiyorum. 4. Bu arada bunun milimetre cinsinden girmem gerekiyor. Burada aynı şekilde 20, yani 20 değildi. 40. 3 tane 0 daha girmem gerekiyor. Çünkü milimetre cinsinden. Bu şekilde oluyor. Tamam, burayı uygula diyeyim. Herhangi bir şey yok zaten başka. Burayı kapatıyorum. Buradan buradaki uyguladığım basıncı değiştirmem gerekti. Bu sadece burada daha önceki analizde alttaki ve üstteki yüzeye Z yönünde basınç uyguladım. Yani içeriye doğru. Burada ise sadece üstteki yüzeye hidrostatik basınç uygulayacağım. Buradan 0 olacak. Burada da yani 4 metre sonra da maksimum olacak. Pardon, burayı silmem lazım. Çünkü buradan değildi. Burayı siliyorum. Önce kalsın. Sonra silelim. Buradan F girmem gerekiyor. Diğerinden biraz farklıydı.
Burada yüzeye basınç, yüzeye kuvvet diye bunu seçiyorum. Buradan üst yüzeyi seçeceğim. Böyle seçiyorum. Burada oluşturduğum basıncı, hidrostatik basıncı ekliyorum. Tamam, böyle kapatabilirim. Bunu da artık silmeme de gerek yok zaten. Hadi buradan değiştireceğim. Bunun üstüne tıklıyorum. Buraya gelip burayı değiştireceğim. Burayı kapatıyorum. Diğerleri aynı olacak. Diğerlerini değiştirmiyorum. Tekrar kaydedeceğim. Buradan çalıştırıyorum. Herhangi hata vermedi. Sonucuna bakacağım. Open Paravis. Burayı kapatayım. Yer değiştirme göstersin. Yani tıklayınca geliyordu. Şöyle tıklıyorum. Neydi? Tam burada. Yani y yönünde y sıfırda kuvvet sıfırdı. Sonra derinliğe doğru gidince, yani y yönünde gittikçe maksimum oluyor. Buradan yer değişmeden görebiliyorum. Buradan da ses de aynı şekilde. Buralarda çok fazla stres oluşmuyor. Gerilme oluşmuyor. Yani kuvvet büyüdükçe, basınç büyüdükçe aynı şekilde stres de büyüyor. Sonuç değerler de büyüyor. Buradan normal gerilmeye de aynı şekilde. Hadi bunun yer değişmesi nasıl olmuş? Bir ona bakmak istiyorum. Daha çok görsel olarak gözümüze canlanması için. Buradan biraz aşağıya buraya tıklayacağım. Uygula diyorum. Buradan da bunu alıyorum. Buradan bunu daha uygulamadım demek, o yüzden gelmedi. Apply diyorum. Tamam, geldi. Şu an çok böyle Ya çok fazla değişmeye uğradı. O yüzden değerini de düşürmem lazım. Bakayım. Tamam. Görebiliyorum. Vardı. Ha. Basıncın yönünü değiştirmeyi unuttum. Yani şu an basınç sanki içten dışarı doğru geliyor ama normalde bunun oluşturduğu basınç içeri yönlü olması gerek. Şimdi tekrar buraya geliyorum. Yapacağım şey buradan gelip buraya bir eksi yönünde içeri doğru olacak. Yüzey normaline bakmadım. Yüzey normalin tersine olacaktı. Tekrar çalıştırıyorum. Tamam, herhangi bir hata vermedi. Sonucuna bakacağım. Bir öncekini kapatayım. Niyet değiştirmeye bakıyorum. Ben buradan anlayamam onu. Biraz altta bunu tıklıyorum, uygula diyorum. Buradan command kısmından yine bunu seçeceğim. Burayı göstermesin. Bunu göstersin. Tamam. Diğer küçültmem lazım. Uygula diyorum. Sonra buradan bunu seçeceğim. Tam gözükmüyor. Buradan herhangi birini tıklayabilirim. Burada içeri doğru. Ama buralarda profil olduğu için çok fazla yer değişme olmuyor. Ama da boşluk kısmından içeri doğru çökmüş iyice yüzey. Değerini bir ara düşürebilirim aslında. Bu video buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.